İnsanlar Roma'nın çöküşünü hayal ettiklerinde, barbarların kapıları zorlaması, lejyonların dağılması veya imparatorların mermer saraylarda zehirlenmesi akla ilk gelenlerdir. Ancak imparatorluklar yalnızca dış saldırılar yüzünden yıkılmazlar. İçten içe çürürler ve en aşındırıcı güçlerden biri daima paradır. Roma sadece saldırılar ya da yolsuzluklar yüzünden yıkılmadı. Aslında temel sebep parası çöktüğü için yıkıldı ve bu çöküşten çıkarılan dersler, parayla oyun oynayabileceğini ve bundan paçayı kurtarabileceğini düşünen her modern ekonomi için hala geçerlidir. Yüzyıllar boyunca Roma'nın ekonomik omurgası gümüş denarius idi. İlk olarak M Ö iki yüz on bir civarında basılan bu para neredeyse saf gümüştü. İmparatorluk içinde ve ötesinde güveniliyordu. Roma askerlerine bununla ödeme yapılıyor, tüccarlar bunu talep ediyor ve sıradan insanlar servetlerini bunda saklıyordu. Denarius sadece para değildi, metal formunda bir güvendi. İmparatorluğun gücü ile madeni paranın değeri birbirine bağlıydı. İnsanlar Roma'ya inandığı sürece parasına da inanıyorlardı. Ama bir imparatorluğu yönetmek pahalıdır. Lejyonların maaşları ödenmeli, yollar ve su kemerleri inşa edilmeli ve savaşlar finanse edilmeliydi. M S ikinci yüzyıla gelindiğinde Roma sınırlarını Germen kabilelerine, doğuda Partlara ve içerideki huzursuzluğa karşı savunarak zorlanıyordu. Vergi gelirleri askeri masraflara ayak uyduramıyordu. Bu yüzden imparatorlar eski bir hileye başvurdular. Debasement, paranın değerini düşürme, vatandaşlardan daha fazla vergi almak yerine, ki bu her zaman sevilmezdi, Denarius'taki gümüş içeriğini azalttılar. Rakamlar hikayeyi anlatıyor. İmparatorluğun şafağında hüküm süren İmparator Augustus döneminde Denarius yaklaşık yüzde doksan beş gümüş içeriyordu. üçüncü yüzyılın başlarında Caracalla dönemine gelindiğinde bu oran yaklaşık yüzde elliye düşmüştü. üçüncü yüzyılın ortalarında İmparator Gallienus zamanında Denarius yüzde beşten daha az gümüş içeriyordu. Bir zamanlar som metalden yapılmış bir madeni para, gümüşle kaplanmış bir bronz diske dönüşmüştü. İnsanlar farkı görebiliyor ve hissedebiliyordu. Arkadan enflasyon geldi, fiyatlar yükseldi çünkü para artık gerçek bir değere demirlenmemişti. Bir zamanlar tek bir denarius'a mal olan bir ölçü buğday, aniden düzinelerce denarius'a mal olabiliyordu. Bu soyut bir teori değildi. Sıradan Romalıların hayatlarını mahvetti. Askerler artan maliyetleri karşılamak için daha yüksek maaş talep etti.
Tüccarlar, değeri düşürülmüş paraları kabul etmeyi bırakarak takası veya altınla ödemeyi tercih etti. Yerel ekonomiler para birimine güven kalmadığı için doğrudan ticarete geri döndü. Ve güven ne kadar aşınırsa imparatorlar o kadar ucuz para bastı, değerin yerini hacmin alacağını umarak. Bu sayısız enflasyonda tekrarlanan bir kısır döngüydü. Kriz, sözde üçüncü yüzyıl krizi sırasında zirveye ulaştı. M S iki yüz otuz beş ile iki yüz seksen dört arasında Roma neredeyse elli yıllık kaosa katlandı. İstilalar, vebalar, iç savaşlar ve ekonomik çöküş. İmparatorlar baş döndürücü bir hızla yükseldi ve düştü. Bazen suikasta kurban gitmeden önce sadece aylar hüküm sürdüler. Siyasi dramın arkasında çökmüş bir finansal sistem vardı. Vergiler değeri giderek azalan paralarla talep edildi. Çiftçiler vergi ödememek için topraklarını terk etti. Ticaret ağları parçalandı ve Roma hükümeti sistemi ayakta tutmak için fiyat kontrollerinden zorunlu çalışma yükümlülüklerine kadar çaresiz önlemler denedi. Hiçbiri işe yaramadı. İmparatorlardan biri olan Diokletian, kanamayı durdurmaya çalıştı. M S üç yüz birde tahıldan işçi ücretlerine kadar binden fazla mal ve hizmetin maliyetini sabitleyen azami fiyatlar fermanını yayınladı. İhlal edenler ölümle cezalandırılıyordu. Ferman bir felaketti. Paranın kendisi değersiz olduğunda fiyatlar kararla kontrol edilemezdi. Kara borsa patladı ve resmi ticaret neredeyse çöktü. İnsanlar yasanın çökmüş bir madeni parayı bütün yapamayacağını çabucak öğrendiler. Sonunda Roma Denarius'tan tamamen vazgeçti. Büyük Konstantin M S üç yüz on iki civarında Solidus adında saflığı tutarlı bir altın parayı tanıttı. Bu bir miktar istikrarı geri getirdi ve Doğu Roma veya Bizans İmparatorluğu'nda yüzyıllarca sürdü. Ancak o zamana kadar Batı İmparatorluğu zaten ölümcül bir şekilde zayıflamıştı. Denarius'un değerinin düşürülmesi Roma'nın ekonomik çekirdeğini boşaltmıştı. Ordular artık sürdürülemiyor, ticaret ağları kopmuş ve güven kaybolmuştu. Roma'nın çöküşü tek bir olay değil, uzun bir çözülmeydi ve para biriminin çöküşü bunun en keskin ipliklerinden biriydi. Bunun günümüz için anlamı nedir? Paranın yıkımı her zaman imparatorlukların yıkımıdır. Roma, aynı görünen ancak daha az gerçek değer içeren madeni paralar çıkararak halkını kandırabileceğini düşündü. Modern hükümetler de aynı şeyi kağıt para basarak, faiz oranlarını manipüle ederek veya borçları enflasyonla yok ederek yapabileceğini düşünüyor. Ancak sonuç her zaman aynıdır. Bedelini halk öder, servet yok edilir ve güven çöker. Roma bu dersi zor yoldan öğrendi ve eğer biz görmezden gelirsek aynı şey bizim için de geçerli olacak. Tarih Roma'dan sonra ders vermeyi bırakmadı.
O zamandan beri yaşanan her büyük enflasyon krizi aynı döngüyü tekrarladı. Hükümetler maliyetlerini karşılamak için paranın değerini düşürür, elitler kendilerini gerçek varlıklarla korur ve sıradan insanlar beş parasız kalır. Roma para krizi sadece bunun en eski tam ölçekli örneğidir, bir çöküş planıdır. yirminci yüzyıla hızla ilerlediğimizde yankılar sağır edicidir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya, Versay Antlaşması altındaki ezici tazminatlarla karşı karşıya kaldı. Hükümet, bir zamanlar Roma'nın daha fazla madeni para basarak yaptığı gibi, borçları kağıtla kapatabileceğini düşünerek yükümlülüklerini karşılamak için mark bastı. bin dokuz yüz yirmi üçe gelindiğinde hiperenflasyon şiddetleniyordu. Savaştan önce bir mark olan bir somun ekmek, o yılın sonbaharında iki yüz milyar marktan fazlaya mal oldu. İnsanlar maaşlarını el arabalarıyla eve taşıyorlardı. Emeklilerin hayat birikimleri buharlaşırken aç kaldılar. Ve tıpkı Roma'da olduğu gibi borcu olanlar enflasyonla borçlarını sildirirken, gerçek varlıklara arazi, fabrika, yabancı para birimi sahip olanlar daha güçlü çıktı. Para anlamsız hale geldi ve ekonomik çaresizlik Hitler'in yükselişine zemin hazırlayan siyasi aşırılığı körükledi. Zimbabwe iki binlerin başında aynı yolu izledi. Toprak kamulaştırmaları, düşen üretim ve artan borçlarla karşı karşıya kalan hükümet matbaaya başvurdu. iki bin sekize gelindiğinde enflasyon akıl almaz bir seviyeye ulaşmıştı. Yıllık yüzde seksen dokuz nokta yedi sekstilyon. Fiyatlar her gün iki katına çıkıyordu. Dükkanlar etiketleri yeterince hızlı değiştiremiyordu. Sonunda Zimbabwe para biriminden tamamen vazgeçti ve vatandaşları A B D doları veya Güney Afrika randı ile ticaret yapmaya zorladı. Bir kez daha bir hükümet gerçeği aldatabileceğini düşündü. Bir kez daha halk bedelini ödedi. Ancak sadece ekstrem örneklere bakmak zorunda değiliz. Modern gelişmiş ekonomilerde bile Roma deseni yaşamaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'ni düşünün. bin dokuz yüz yetmiş birde Başkan Richard Nixon, doları altın standardından ayırarak para birimiyle somut bir dayanak arasındaki son bağlantıyı kopardı. O andan itibaren dolar iktisatçıların fiat para birimi dediği şeye dönüştü. Altına değil, hükümete olan güvene dayanan bir para birimi ve tıpkı Roma'da olduğu gibi gücünün ötesinde harcama yapma isteği karşı konulamaz hale geldi. İlerleyen on yıllarda borç şişti, para arzı genişledi ve enflasyon sürekli bir akıntı haline geldi. El arabası dolusu nakit görmemiş olsak da satın alma gücünün sürekli aşındığını gördük. bin dokuz yüz yetmiş birdeki bir dolar, bugün altı dolardan fazlasının satın aldığını alabiliyordu. Madeni paralar aynı görünüyor, banknotlar aynı görünüyor ama değer içleri boşaltılmış durumda. Hile her zaman aynıdır. Hükümetler enflasyonu büyüme olarak gizler. Maliyetler daha hızlı artsa bile vatandaşlara yüksek ücretlerin refah anlamına geldiğini söylerler. Tüketimi finanse etse bile Borcu yatırım olarak sunarlar. Çoğunluğun hiç hissesi olmasa bile artan borsaları zenginliğin kanıtı olarak gösterirler. Tıpkı Roma imparatorları gibi hiçbir temel şeyin değişmediğini iddia ederlerken, sessizce her madeni paradan, her banknottan, her maaştan değer çalarlar. Bunu bugün tehlikeli yapan şey, ölçeğin küresel olmasıdır. Roma'nın çöküşü bir imparatorluk kriziydi. Weimar'ın hiperenflasyonu ulusal bir krizdi. Zimbabwe'ninki yereldi. Ancak bugün tüm dünya fiat para birimleri, devasa borçlar ve en ufak bir kriz belirtisinde trilyonlar basmaya istekli merkez bankalarıyla işliyor. Bu, bir sonraki çöküşün tek bir imparatorlukla veya ülkeyle sınırlı kalmayacağı anlamına geliyor, küresel çapta dalgalanacak ve tarih bir kılavuzsa acı çekecek olanlar varlık sahibi olan elitler değil, giderek kırılganlaşan para birimlerinde maaşlara, emekli aylıklarına ve birikimlere güvenen milyonlarca insan olacaktır.